Merhaba hanımlar, üçlü takımlarımızı, yelekli takımlarımızı çok sevdiğinizi biliyoruz. Sizler için yine şahane bir üçlü takımla geldim. Dış yelek sıfır kollu, uzun kollu bir iç tunik, bel elastikli güzel bir pantolona sahip. Üçlü takım olarak satıyoruz hanımlar, ayrı ayrı satmıyoruz. İsterseniz yeleğinizi çıkartarak ikili takım olarak da kullanabilirsiniz. Her iki tarafında güzel bir cep detayı var. Ceplerinde ve yeleğimizin alt kısmında varaklı çok güzel detaylarımız, yakamızda da çok güzel taş işlemelerimiz var hanımlar. Renk seçeneklerimiz birbirinden güzel. Mor, lacivert, siyah, haki ve üzerindeki kiremit rengimiz mevcut. bir iki üç dört beden şeklinde üzerimdeki bir bedendir. otuz altıdan elli iki bedene kadar tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum sizlere.